Bu videomuzun konusu B bir sınavı için yazma ipuçları olacak. Bildiğiniz gibi B bir sınavı dört bölümden oluşuyor. Dinleme, okuma, yazma ve konuşma bölümlerinden oluşuyor. Sizlerle yazma bölümü hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bu yazma mektup yazma olabilir, mail yazma olabilir. Genelde böyle bir görev çıkıyor. Birini davet etme maili olabilir. Doğum günü daveti yazmanız istenebilir. Yeni eve taşındım, yeni komşularımı partiye davet etme görevi olabilir. Tanışma görevi olabilir. Hastalandım, çocuğum hastalandı, hastalıkla ilgili bir görev olabilir. Evde bir makine arızalandı, evde bir eşya arızalandı. Bununla ilgili bir görev olabilir. Aldığınız telefon arızalandı, aldığınız kamera arızalandı gibi birçok görev olabilir. Yazma ile ilgili çok fazla alıştırma yapmak gerekir ki kelime dağarcığı artsın. Ama tabii çoğumuzun bu kadar çok vakti yok. Ben de bunlar için tavsiye ve önerilerde bulunmak istiyorum. Genel manada on cümleden oluşan, on bir cümleden oluşan bir mail ya da mektup ortaya çıkıyor. Bununla ilgili ne kadar çok kalıp cümle kullanırsak aslında o kadar bizim için faydalı olacağını düşünüyorum. Mektup ya da mail yazarken şuna dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Giriş, gelişme ve sonuç bölümlerinden oluşmalı. Şimdi ben burada sizin için giriş, gelişme ve sonuçla ilgili birkaç kalıp cümle örneği yazmak istiyorum. Sınava girdiğinizde ya da girmeden önce çalıştığınızda size bir fikir vermesi açısından değerlendirmenizi isterim. Öncelikle mektuba ya da maile başlarken mutlaka karşımızdakini bir selamlama cümlesiyle başlamamız gerekiyor. Birinci cümle olarak diyebiliriz ki Sehr geehrte Damen und Herren. Damen und Herren. Bu bizim birinci cümlemiz olabilir. Karşımıza bir kadın varsa Damen'i kullanırız. Geehrte olarak, eğer erkeğe yazıyorsak Geehrter Herren olarak kullanırız. Sonra bir R ekleriz. Ya da mektubu yazdığımız kişi samimi olduğumuz birisi olabilir. Burada da Liebe ile bir giriş yapabiliriz. Liebe Heide olabilir mesela. Birinci giriş cümlemiz bu olur. İkinci giriş cümlemiz şöyle bir şey tavsiye ederim. Karşımızdaki insanın halini, hatırını soralım. Burada da diyebiliriz ki ich hoffe es geht dir, samimiysek, samimi değilsek Ihnen gut diyebiliriz. İkinci cümlemizde böyle kurmuş oluruz. Üçüncü cümlemizde şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların hepsi tamamen kalıp cümlesi. Konu ne olursa olsun bu cümleleri kullanabilirsiniz. Sınav anında ne yazacağınızı düşünmektense aklınızdaki kalıp cümleleri yazmak çok çok büyük avantaj sağlar. Üçüncü cümlede de şöyle diyebilirsiniz. Ich schreibe Ihnen heute, weil ich Sie telefonisch nicht erreichen konnte.
Şimdi üç cümle zaten buradan giriş cümlesi olarak yazmış olduk. Bunlar bizim giriş cümlelerimiz. Sonra gelişme cümlelerimiz olabilir. Burada konunun ne olduğu önemli. Siz konuyla alakalı bir iki cümle yazabilirsiniz. Gelişme bölümünü boş bırakalım ve sonuç bölümüne direkt geçelim. Sonuç bölümümüzün ilk cümlesi şöyle başlayabilir. Könnten Sie mir bitte mitteilen, ob Sie. Bundan sonra gelişme bölümünde seçeceğimiz konuya göre bir şey yazabiliriz. Örneğin telefonum bozuldu, telefonum arızalandı. Das Handy reparieren können. Birinci alternatif bu olabilir. Sonra burada ne olabilir? Evinizde bir makine bozuldu, bir makine arızalandı. Bununla ilgili bir teknik destek istiyorsunuz, bir tekniker gelmesini istiyorsunuz. Hemen bununla alakalı bir şey yazabilirsiniz. Einen Techniker schicken können. Bunu yazabilirsiniz. Ya da birini doğum gününüze davet ettiniz. Herhangi bir partiye, bir organizasyona davet ettiniz. Orada da şöyle bir şey kullanabilirsiniz. Zur Party kommen. Burada tanıdığınız yakın birisi Sie, du olabilir. Ob du diye devam edebilirsiniz. Ama bu kalıp cümlemizi her türlü davet ya da başka bir şey bunun için çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bundan sonra şöyle bir kalıp cümle kullanabilirsiniz. İkinci cümlemiz de bu olsun. Ich freue mich. Ich freue mich auf Ihre. Bu resmi konuştuğunuz biri ise Ihre yazabilirsiniz. Ya da bir arkadaşınızla konuşuyorsanız deine diyebilirsiniz. Antwort. Sonraki sonuç cümlemiz, üçüncü sonuç cümlemiz mit freundlichen Grüßen olabilir. Dördüncüde de isminizi yazarsınız. Peter. Gelelim aradaki gelişme bölümüne. Gelişme bölümünde neler olabilir? Evde bir eşyanız arızalanmış olabilir. İlk temamız bu olsun. Herhangi bir eşyanın arızalanma durumu olsun. Ya da bir telefonunuzun arızalanma durumu olabilir. Kamera, televizyon ya da evinizdeki bir elektrik sistemi, su sistemi, su arızası, herhangi bir arıza olabilir. Şöyle devam etmenizi tavsiye ederim. Burada ne diyeceksiniz? Ich habe eine Problem.
Ich habe ein Problem mit mein. Burada mein'in sonuna gelecek ek sizin kullanacağınız arızalı ürüne göre değişecek tabii ki. Örneğin telefon arızasından bahsedecek olursak Handy diyelim buraya. Handy. Handy'nin artikeli das. Das olduğu için başta mit var. Bunun datif olduğunu ve buraya da meinem ekinin geleceğini bilmem gerekiyor. Bu Handy başka ne olabilir? Evinizdeki ısıtma sistemleri olabilir, Heizung olabilir, Fenster olabilir, kapı olabilir, kamera olabilir. Buraya ne yazarsanız yazın. Sonra şöyle bir kalıp cümle kullanabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki seit einigen Tagen funktioniert es nicht mehr richtig. Birkaç gündür doğru düzgün çalışmıyor diyebilirsiniz. Burada genellikle sonrasında şunu istiyorlar. Ürün arızalı olduğunu yazıyorsunuz ama bir arıza da yazmanız gerekiyor. Şöyle bir arıza cümlesi yazabilirsiniz. Es gibt ungewöhnliche Geräusche, die während des Betriebs auftreten. Yani burada diyorsunuz ki çalışırken garip sesler çıkarıyor. Bu kapıda olabilir, pencerede olabilir. Herhangi bir şey bu arızayı verebilir. Böyle bir arıza her türlü alet, her türlü eşyada kullanılabilecek bir arızadır. O yüzden sınav anında çok fazla arızanın ne olacağını düşünmenize de gerek kalmaz. Sizi de bundan kurtarır. Bunun dışında şöyle bir cümle de kullanabilirsiniz. Aldığınız bir ürün olabilir, telefon olabilir. Bunu ne zaman aldığınızdan bahsedebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ayın yirmi beşinde, Haziran ayında habe ich von Ihrer Firma ein neues Handy gekauft.
Handy gekauft. Böyle bir cümleyi kullanabilirsiniz. Sonra şöyle bir cümle kullanabilirsiniz. Ich, ich werde das Handy zur Reparatur an Ihre Firma schicken und sende außerdem die Garantie und die Quittung. G burada büyük olacak. Und die Quittung mit. Burada size telefonu ya da aldığınız ürünü gönderiyorum. Onarmanız için diye bir cümle kullanabilirsiniz. Ondan sonra bu arayı doldurduğunuzda buraya bir kalıp cümleyi daha kullanmanızı tavsiye ederim. Burada da şöyle diyebilirsiniz. Sie erreichen mich am besten von Montag bis Freitag noch diyelim beşe kadar. Noch siebzehn Uhr unter dieser Telefonnummer. O da per e-mail. Bu cümleyi de yazdıktan sonra bir cümle daha kazanmış oluyorsunuz. Ona da şöyle bir şey yazabilirsiniz. Meine Telefonnummer Meine Telefonnummer ist sıfır bir iki üç und e-mail A B C et. Bu şekilde arkadaşlar, sonuç olarak giriş bölümünde gördüğünüz gibi üç kalıp cümlemiz var. Gelişme bölümündeki kalıp cümlelerimiz bir probleme sahibim. Fonksiyonları doğru düzgün çalışmıyor. Çalışırken bazı sesler çıkarıyor. Gördüğünüz gibi bunlar kalıp cümlelerimiz. Sonrasında şuradaki kalıp cümlelerimiz.
Ve sonuç kısmında da kalıp cümlelerimiz var. Aslında hiç konuya girmeden biz böylece giriş bölümünde üç, gelişme bölümünde beş ve sonuç bölümünde dört olmak üzere toplamda on iki cümleyi yazmış olduk. Daha hiç konudan bahsetmeden. Verilen görevdeki konuyla alakalı herhangi bir alet bozulması olabilir ya da diyelim başka bir sağlıkla alakalı bir problem olabilir. Doğum günü partisiyle alakalı bir görev olabilir. Kısaca onunla alakalı da birkaç örnek cümle göstermek istiyorum. Örneğin yeni bir eve taşındınız ve orada bir parti vermek istiyorsunuz. Bununla alakalı bir şeyler yazabilirsiniz. İşte şunu diyebilirsiniz. Yeni bir eve taşındım. Evim güzel, büyük bir bahçesi var. Hafta sonu da bundan dolayı bir parti vermek istiyorum. Bu bir iki cümleyi ekleyebilirsiniz. Onun dışında doğum günü partim var. Doğum günü partisine sizi davet etmek istiyorum. İşte parti şu zaman başlıyor, şu zaman bitiyor. Bunu söyleyebilirsiniz. Hastalıkla alakalı konu çıkabilir, bir tema çıkabilir. Hastalıktan bahsedersiniz. Yine ilk giriş cümlelerimiz sehr geehrter'le başlayabilir. Umarım iyisiniz diyebilirsiniz. Bu mektubu size yazıyorum. Çünkü ben hastayım ya da oğlum hasta. Doktora gittik. Doktor dedi ki üç gün evde kalması gerekiyor. Böyle bir konu yazabilirsiniz. Ya da diyebilirsiniz ki ben hastayım, işe gelemeyeceğim. Aynı şekilde giriş cümlelerini kullanabilirsiniz. Gelişme bölümünde bunu biraz geliştirebilirsiniz. Ve sonuç bölümünde de tekrar kalıp cümlelerimizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde zaten kalıp cümleleri kullanarak mektubunuzu oldukça uzun hale getirmiş oluyorsunuz. Bir iki cümle de görevle alakalı yazdığınızda B bir sınavı için yazma bölümünün ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Size tavsiyem bu kalıp cümleler üzerinden yazma bölümünü değerlendirin. Çünkü karşınıza çıkabilecek çok fazla tema ve çok fazla konu olacak. Her biriyle alakalı yazma çalışması yapmak için vakit olmayacak. Bu nedenle mutlaka ya kendi kalıp cümlelerinizi kurmaya çalışın ya da burada vermiş olduğum kalıp cümleler üzerinden gitmenizi tavsiye ederim. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar dilerim.